Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Titan, Livik Titan saldırısı. Çok farklı bir harita ve harita aynı tabii ki ama kurallar çok farklı. Gerçekten çok tuhaf. Devamlı alan, düşünün ki devamlı farklı farklı bir yerlerde oluyor. Yeşil yani alan dışında bile alan geliyor. Bir daha kayıyor. Devamlı alan oynuyor. Burada araba almayı devamlı unutmayın. Bu arada bu video arkadaşlar abone olup bildirimleri açalım. Beğenilerimizi yükseltelim. Sizlere buradan dediğim gibi örnek şeyler vereceğim. İnşallah görürsünüz. Saat gece şu an dört, gerçekten sizler için sadece yayın yaptığımda ek hesabımı düşünün. Oynuyorum. Ek hesabımla beraber oynuyorum. Şöyle bir ikilik kuruyoruz ve başlayalım. Oyunumuz Livik'te başlasın. Bakalım yeni harita nasıl? Yani şöyle size söyleyeyim arkadaşlar. Çok farklı. Yani e, indiğimiz bölgede şöyle diyeyim sizlere, tam alan böyle küçülüyor biliyorsunuz, normalde yeşil alan gelir. Beyaz alanın içinde durursun, küçülür. Bir anda bakıyorsunuz ki tam alanın içinde ve o çizgi tak yeşil alana geçiyor. Alan dışında gösteriyor. Bir şo- ben ilk şaşırdım tabii ki. Ondan sonra alan dışına tam alan gelirken koşmanız gerekiyor. Çünkü alan öyle bir şey ki gitgide ondan beraber gidiyor. Gitgide ondan beraber gidiyor. Ve verdiği uzaktaki, yani aslında çoğu herkes burada alan dışına ölüyor. Ondan dolayı araba katiyen olması gerekiyor. Arabayla git gel yapmanız gerekiyor ki daha hızlı olabilirsiniz. Yoksa yani <laughs> ölüyorsunuz. Rank kasanlar sakın girmeyin. Hatta girirseniz de arabayı devamlı yanınıza tutun. Şimdiden söyleyeyim. E-Sport'ta şu an. Şöyle girelim. Ek hesabım zaten gezecek. Şöyle ee, takip diyelim. Ek hesabımı. O da FERHAT KELEŞ. Bu da FERHAT KELEŞ. Pardon. Şu an e, hangisini karıştırdım gerçekten de. Şöyle takip edelim. Şu tarafı takip edeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar, tek tek sizlere göstereceğim. Bu arada şu şekilde şuradan oynuyorum ek hesabım. Arkadaşlar emek harcıyoruz videomuza. Beğenim, abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Desteğinizi hepinizin bekliyorum. Şöyle bir gelelim bakalım. Sizlere teker teker göstereceğim. Ve bu arada gördüğünüz gibi Titan. Burada ama tabii ki farklı farklı olaylar burada var. Aşırı şekilde. Sizlere zaten anlattığım zaman anlayacaksınız. Anlatmak istediğimi. Yani kırmızı ışık geliyor bir anda farklı bir yerlere, farklı bölgelere. Şu an farkındaysınız, herkes buraya geliyor. Ve gerçekten büyük bir çatışma olacak büyük ihtimalle. Titan şu arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir şöyle sizler için geçeyim. Wow.
Şu an ateş ediyor. Gördüğünüz gibi Titan'ı görüyor musunuz? Ve yan tarafında adam var. Bunları benim temizlemem gerekiyor. Herkes şu an atladığı için maalesef çok karışık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Titan'ı bu şekilde duruyor, merdivenden çıkmak gerekiyor. Ama aşırı şekilde şu an karışık orası. İnşallah ölmeyiz. Sizlere gösteririz. Şöyle bir fullleyelim kitimizi. Şuraya bakar mısınız ya? Çok farklı bir şey ve alana şöyle farklı kırmızı ışıklar da geliyor. Şu an gözükmüyor. Sizlere şimdi teker teker göstereceğim de izin vermiyor ki oyun. Ya, anlatmak istediğim şu yani. Şurada yani öldüğümüz nokta. Şöyle ben sizlere yine anlatayım. Bu benim bu ha bu arada ek, ek hesabımda hala geziyorum ya ben burada cidden. Yani takip ettiği halde nasıl ben buradayım orada. Neyse şimdi sizlere ben anlatayım şuradan. <laughs> İkinci ek hesabımda. Devam edelim. Kırmızı bölgeler ve geri kalanları teker teker göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir işaretleyelim. Şurada ışığı görüyor musunuz? Çok farklı şeyler orada oluyor. Şimdi ben buradan arabaya binip zaten teker teker göstereceğim sizlere. Tabii ki burada araba çıkması gerekiyor acil. O bölgeleri size teker teker göstermem gerekiyor. Şöyle bir işaretleyelim.
Hem ekrana bakıyorum şu an arkadaşlar hem oyuna. Kusura bakmayın. Şu an küçük telefonla beraber oynuyoruz. Yapma, yapma. İşte. Yemin ediyorum bir video için bir şey için uğraşıyoruz şu an. Şansımıza neler oluyor. Şu kırmızı bölge nedir? Sizlere onu da göstereceğim. İlk ek, ek hesabım da fena değil ya. Şu an orada gitti. Bizim burada acil bir araba bulup ikinci ışığın oraya direkt gitmemiz gerekiyor. Acilen bir de. Ama araba nerede işte? Gelin şimdi araba bulmamız gerekiyor buna. Titan be abi ya. Yok ya, şansımız var ya. Bak şu an nerede? Gerçekten de şu an şu bölgede. Yani şanssızlığa bakar mısınız? Geldiğimiz bölgede. Şimdi alanı sizlere nasıl attığını göstereceğim. Bakın şimdi alan normal alanın içindeyiz gördüğünüz gibi. Şurada bir tabii ki araba falan bulursak daha güzel olacak. O ayrı. Bakın gördüğünüz gibi bak. Şöyle size göstereyim. Bölge şu an kırmızı burada. Teker teker göstereceğim sizlere şimdi. Nasıl değiştiğini. Böyle bizim malzememizi alalım. Benim amacım şu an sizlere öyle tuhaf bir şey göreceksiniz ki. Abi diyeceksin yani bu nasıl bir şey olabilir? Yani o kadar net diyorum sizlere yani. Şöyle alan içine bir gidelim.
Şöyle bekleyeceğiz. Bakın. Burada çatışma şimdi var. Şimdi sizlere şuradan şöyle göstereyim. Şu tarafta ışıklar çok farklı bir şekilde. Hani ee, biraz sonra göreceğiniz tuhaflık aşırı şekilde. Alan falan böyle değil yani. Alan hani göstermesi falan değil. Bunu tamamıyla sonuna kadar izle. Çok farklı bir şekilde olacak. Çatışma şu an önümüzde var tabii ki. Şimdi diğer ışığı nereye atacak acaba kırmızı ışığı? Bu alan ayrı. Ee, buradaki zaten Titan. Gördüğünüz gibi. Ateş ediyorlar. Çatışıyorlar. Ek hesabımızın haline bak. Bakalım alan şimdi daraldığı zaman sizlere anlatmak istedim, anlayacaksınız daha iyi. Çok farklı bir şey. Şöyle size anlatayım. Şu beyazlığı görüyorsunuz değil mi? Şu beyazlığı. İşte bu beyazlık arkadaşlar bir anda şurada olabiliyor. Bak şurada mesela şu beyazlık tam burada oluyor. Ve herkes alana koşuyor. Herkes ama alana koşmaya çalışıyor. Tam şurada oluyor beyazlık. Onun zaten tuhaflığı var dediğim gibi. Çünkü herkes hızlı şekilde alana koşuyor. E, alana yetişemiyorsun. Çok farklı yani. Çok çok değişik bir şey oluyor. Alan şimdi daralsın arkadaşlar. Size de göstereceğim. Şöyle bir burada kit varsa kit önemli. Kiti bolca alın. Açık konuşayım sizlere. Kiti aşırı şekilde bolca alın. Kit çok önemli. Kit çok aşırı şekilde önemli. Çünkü e, alanın biraz sonra nasıl o nerede olduğunu gördüğünüz zaman diyeceksin ki abi nasıl olabiliyor? Şu en ufak bir alan daha gelmesi gerekiyor. Şu anki değil. Şimdi şu anki alan değil. Şöyle duralım burada. Şimdi. Aa, bak gördünüz mü arkadaşlar demek istediğimi? Şu. Bakın alan nerede? Alanın bölgesine bakar mısınız? Bunu anlatmak istiyorum. Çok farklı bir şey. Çünkü neden? Bazen tamamen bu beyazlık şöyle oluyor burada. Ondan dolayı devamlı, bakın devamlı araba olması gerekiyor. Yoksa katiyen ölürsünüz. Gerçekten katiyen ölürsünüz. Bu alanın devamlı olması gerekiyor. Şu bölgelerde değil. Şuralarda.
Kesinlikle o şekilde olması gerekiyor. Yoksa yani El Fatih olup gidiyorsunuz. Şimdi alan mesela daraldığı zaman bu alan anlayacaksınız. Alan nasıl kaçıyor? Buradaki alan şu çizgi. Şöyle büyük bir çizgi geliyor. Geldikçe geldikçe burası da doluyor. Yani buraya gitme şansınız bu sefer oluyor. Öyle bir şey ki tam şu ortada durmanız gerekiyor. Yani alanın devamlı burasında olmanız gerekiyor. Şimdi alan bir küçülsün arkadaşlar. on beş, beş, dört saniyesi var. Küçülsün bu arada. Ben de sizlere teker teker göstereceğim. Şu altı x'i atalım. Bizim işimiz zaten altı x falan yok. Bizim işimiz şu an, e, yani benim bile şu şekilde oynamam şu an sizler için görün diye. Şimdi gördüğünüz gibi kırmızı ışığa gidiyoruz. Işık yanıp sönüyor. Orada ne oluyor ne bitiyor anlayabilirsiniz şimdi. Gidelim ikinci kırmızı ışığımıza. Çözelim bu mevzuyu. Bakın gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Yanıp sönüyor. Bu kırmızı ışık ne? Buna bir giriş yapalım. Noktaları kontrol ediyor şu an. Gördüğünüz gibi. Bakın. İçindeyiz şu an. Kırmızı ışığın tam içindeyiz. Şöyle bakalım. Şöyle gelelim. Arkamızda bir çatışma var. Şu bölgedeyiz. Bakalım alan nereye verecek. Çok merak ediyorum. Şu şekilde. Şöyle uzanalım. Şimdi gelelim şuraya. Gördüğünüz gibi. Işığın burası arkadaşlar. Bak noktaları görüyor musunuz? Burada farklılık var işte. Ve bitti. Alan şu an normal düzeldi. Bakın normal şu an düzelmiş. Alan normal düzelmiş hali. İnşallah ölmeyiz burada. Çünkü çatışmak gerçekten istemiyorum şu an. Amacım çatışmak değil şu an. Alan geliyor. Şöyle şu arkaya bir saklanalım. Diyelim ki buradayız. Alan şu an nerede? Gördüğünüz gibi tam köşeye verdi. Yani şöyle diyeyim sizlere. Bazen o yuvarlak alan sağa doğru veriyor. Bazen veriyor sola doğru. Yani bu yuvarlak alan tamamen şuralara bile veriyor. Ve koşman gerekiyor oraya kadar. Olay sadece bu. Farklı e, yansıtması bu. Bu arada telefondan çok fazla iyi oynayamıyorum.
Evet. Arkadaşlar yine tekrardan alan gitgide büyüyor. Etkiyi veriyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızılık gitgide yaklaşıyor. Kırmızının içine girelim. Evet. Bu kırmızılık ne işe yarıyor? Bakın. Şöyle arkaya bakalım mesela. Bakın. Şöyle şuraya bir duralım. Evet. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Rakibi izle diyelim. Kırmızının yarattığı şey kırmızı bölgede düşman olduğu zaman yeri belli ediyor. Nerede olduğunu. Şu an anladınız mı arkadaşlar? Nerede diğer düşman diye yerini belli ediyor. Rahat bir şekilde. Şu an arıyorlar. Bak bu bölgede yakındaysa direkt yakında gösteriyor. Adam nerede? Bu güzel bir yanı da bu zaten. Bu arada geçelim. Şöyle bir şey yapalım. Çünkü bunlar düşük. Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi çok farklı o kırmızı bölge demek ki düşmanlar gösteriyor. Çünkü ben de ilk kez girdim. Gördüm. Yakındaki düşmanların işaretlerini gösteriyor. Rahat şekilde vurasınız diye. Arkadaşlar abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kutu videosu geliyor. Kutu açma videosu inşallah gelecek. Herkesin desteğini bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.